Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Unturned'ın ilk bölümündeyiz. Biz birazcık geliştik. Ee, işte silah falan yaptık kendimize. Şöyle envanter şu. Vurma lan. Dur, oyunun sesini kısayım biraz ben. Evet arkadaşlar, geri geldik. Nedense on yedi saniye çekip Unturned durdu. Ee, gözüm videoda olacak artık. Tamam. Abi benzin işi yapıyorduk biz, gel gel.
Bir saniye.
Koru beni sen. Lan zombi geliyor, koru beni.
Abi. Bana da geliyor. Heh.
Baltan falan yok mu? Saldır.
Var. Sen neredesin?
Sen şu arabanın arabayı götürsene. Neyse dur ben götüreyim.
Gel. Aa dur. Bitti bitti.
Tamamdır. Dur benzin yükleyelim.
Ben şu evlere bak.
O sırada koru beni. O, o zaten biz yaşıyorduk o evde. Bir şey yok.
Hayır ama e, map ama şey yenilendiği için server şeyler yenilendi, itemler.
Ha. Gel gel, süper araba.
Bitti. Hadi gel.
Benzin kaç?
Benzin tam yüzde yüz.
Tamam bir dakika, bir daha alayım da doldurayım da bir daha.
Tamam.
Sonra gerekli olur belki. Hadi. Götür bizi bir yerlere. Aman tanrım dedim. Gidiyoruz dedim.
Hazır mısın? Şehre gidiyoruz.
Hadi bakalım. Arabayla zombileri ez de sen. Kalksın zombiler ortalıkta.
Ya ama şey olur. Araba patlar.
He tamam o zaman salla.
Dur.
Benim baltam var oğlum. Şekil balta.
Hani bir de katana var.
İşte geçtik arkadaşlar biz. Zombi mi var?
Vardı, ezmedim.
Şşt. Şşt baksana. <laughs> Tamam. Dövüş başlıyor. Çekil. İndirdim kafasına. Kim var lan artistik taslayan?
Selam gençler.
Lan öl.
O pantolon şekilmiş. Alırım bir daha.
Tamam. Neyse sen oradaki eve bak. Ben de şuradaki evlere bakayım. Abi yemek bulursan bana söyle, acil hem de. Yoksa yemek ve susuzluktan gebereceğim. Pantolon gerekmiyor bana. O gerekmiyor.
Bas.
Bunlar gerekmiyor ki.
Şurada da bir mavi araba var. Şekil mi şekil. Heh, yemekler mi var burada? Potato seed var. Tomato seed var. Carrot seed. Bir git. Git. Geber. Dur. Fertilizer. What the? Bu ne? Kan. Bana yemek falan lazım. Kafeye bakayım. Kafede yemek olur. Ne olacak? Ama yemek de yok. Bu ne?
Aa.
Allah, kim ateş etti lan?
May.
Benim mi? Benim diyorsun. Biraz saçma oldu. May.
Abi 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 abi. Heh, gel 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 gel. O babana gel.
Allah. Aha buldum yemek. Aha yemek. Allah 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 yemekler. Allah sütler.
Abi abi ölüyorum ölüyorum.
Bana gel, bana gel, bana gel çabuk.
Dur, dur, alırım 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 da. Çok kişiler abi bunlar.
Ölecek durumdaysan gel bana.
Dur dur mermi
Oh yarasın. Ben şunları içeyim de bir.
Oh baby.
Allah, D küp yaptım. Ne yaptım?
Sulu bir. Abi yine geldi ya. Yeter ama. Gel gel hadi gel gel. Gel. Gel.
Geliyorum.
Şimdi bir T
Neredesin? Şu yeşil eve baktın mı sen? Bir şey yok zaten.
bir T. Ha bunu suluk dolmuştu.
Biz buradan geldik.
Aha su. Abi öleceğim ben ya. Ah.
Ne gerek sana?
İkisi de gerekli.
Gel. Gel. Al bak sana, sana şunları vereyim. Ee, ilk şunu al. Şey ne o? Drop. Şunu da içersin. Yenecek bir şey var mı bende? Kola var. Kolayı da al.
Oğlum moldileri atma. Moldiler zehirli.
Ha. Hmm.
Şimdi. Tamam benim susuzluk gitti. Yani birazcık gitti.
Benim de zaten birazcık gitti.
Tamam yüzde on oldu susuzluk.
Şans.
Yüzde yirmi beş açlık.
T. Barrel. Ama.
Ha. Ha, Moldy'ymiş bu ya. Ekip.
Aa, abi, polis arabası var.
Yok. Drop.
Polis arabası buldum.
Tamam hadi gidiyor muyuz?
Nereye?
Başka köylere.
Dur abi, şu polis arabasını almadan gitmem ben.
Ne yapacağım polis arabasından, bırak.
Şuraya.
Tamam ben de bizim arabayı sürerim.
Şeyi ver. Benzin bidonunu.
Benzin buradan yüklersin, al. Dur bakalım. Zaten full var içinde bir tane. Ah. Drop. Aa, şunu şuraya etkinleştirsem, üç yapsam. Sıkıyor la. Çok güzel la. Şunu eklesem slide. Six. Tamam.
Gelin gelin gelin. Hop bir. Sen de iki.
Bizim araba heh burada. Hadi gidiyoruz.
Aha işte benim şapkayı buldum be. Ah abi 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 abi.
Ölme.
Bir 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 ye ye ye. Tamamdır. Dur.
Aa, zombi geliyor, dur. Bir de deneyiş yapacağım silahla. Uh! Uh! Nasıl deldim lan? Çok iyi silah, tamam. Geliyorum.
Abi heh, tamam.
Beyler serinin devamı için on like. Geliyorum.
Sıkışmış lan yazık.
Aha dur, zombi yazacağım. Ha sen misin? Allah, su gidecek.
İşte be. Selamun aleyküm.
Yarışa var mısın la?
Dur lan dur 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 sıkıştım. Abi bu ne lan?
Allah çarptım.
Ne var burada? Ha.
Gel gezelim ya. Gel gel gel.
Dur abi dur.
Ben gidiyorum bu köyden. Bay bay.
Kanka bir dur diyorum ya. Şuraya da bakalım da güzel şeyler oluyor. Gemiye bakalım.
Neredesin?
Bak forklift buldum. Forklift.
Aa para. Paralar. Paralar.
Tüfek buldum.
Aa kar, kar ha moldy ya. Öf. Drop.
Aa rak buldum. Bak kullan.
Bu ne? Bıçak. Gerek yok. Abi benim susuzluğum arttı. Bu ne? Moldy. Çimen. Bir şey değil. Hadi yüksel. Onda atlayacağım. on atladım. Hadi. Aldın mı oradaki itemleri?
Dur. Bir, bir yere daha gireceğim. Yine mi sen ya?
Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya.
Gel lan sen de. Nereye kaçtın gerizekalı?
Şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya.
Heh, tamam. Ne? Hamur. Ne? Burada bir şey yok. Şu, şu eve de bakayım da geleceğim. Abi, abi gel, gel, gel. Bir, iki. Gel, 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 gel. Lak olma, lak olma. İki. Abi, yürü magazin ne? Neyin ki?
<clears throat> Hadi.
Tamam geliyorum bir dakika. Aha yemek buldum.
O yemek mi?
Evet.
Yemek mi dedin?
Şunları yiyeyim de.
Ama basıyoruz da yüklenmiyor. Neyse. Bekliyoruz seni hala. Sıkıldık.
Tamam. Şunları da yiyek. Heh, geliyorum.
Bu video on beş dakika olacak. Unturned serileri on beş dakika tutmayı düşünüyorum. Zaten Outlast videosu şey elli beş dakika oldu final.
Kaç saat sürdü yüklenmesi?
Bir buçuk saat mi ne? Render ile birlikte bir buçuk saat. Şş, hadi.
Lan benim araba nerede? Ha şurada.
Buldun mu lan?
Tabii ki de.
<laughs> Saklamıştım ben de ya. Of. Şu gelsene. Bir gelsene. O dönüşü yap, gel bir yanıma, bir şey göstereceğim.
Ah ah ah.
Görüyor musun beni?
Dur bir, dur bir sıkıştım.
<laughs> Hadi.
Sıkıştım.
<laughs> Geri git, geri git.
Abi gidilmiyor. Sıkıştım diyorum, geri git diyorsun ya.
<laughs> Dur el atayım, bekle.
Şey lazım. Car jacket.
İşte ya. Arkaya bas, itiyorum ben.
Oğlum itmeyle olmuyor bu işler. G T A değil bu.
Bak şimdi ne yapacağım. Bekle, arabanın içine gir, gir arabanın içine.
Heh.
Bir dakika. Şu an ne yapıyorum ben?
Eğiliyorum. Burnuma sokuyorum.
Şimdi.
Dönüyorum.
Düzeldi mi?
Mekanik yok mu ya? Sen nesin?
Oğlum senin araba... Dur.
Neyse bu araba benim olsun o zaman.
Hangi araba?
Şu. Yani onu da eğer onu car jacket bulursam onu kullanırım.
Hadi gel ya. Gel bizim araba işte, gidelim artık. Şu sıkıcı köyden.
Tamam eve gidiyorum. Eve gidelim hadi.
Gel.
Video kaç dakika oldu?
on iki dakika.
Tamam eve gidelim bitirelim.
Evin yolunu bilmiyoruz ki, gezeceğiz köy göğüşü.
Tamam ben biliyorum gel.
Boş ver gel.
Ne boş ver.
Evi boş ver. Bir köye gidelim.
Oğlum benzin az benzin.
Olsun olsun, bende var.
Tamam. Tamam.
Gidiyoruz.
Ama kapıyı kapat.
Allah dur. Ezdi ya. Aha. Kornacı.
Buraları kes tamam mı?
Bir, bir ses gelmedi ki.
Abi geldi.
Bana bir şey gelmedi.
Duyuluyor duyuluyor.
Aha bizim ev mi la burası?
Evet.
Tamam ben arabamı nereye park etsem dur. Hmm. Tamam ben arabamı şuraya koyacağım.
Heh, o açık dursun.
Tamamdır. Ee,
Tamam ben de buraya koyayım o zaman.
bir bölümün daha sonuna gelelim mi?
Bekle.
Aha arkanda zombi var. Arkanda zombi var. Dikkat et. Geliyorum.
Öldür o zaman oğlum.
Çeki çeki patlatayım ben bir tane. Bak şimdi izle nasıl patlayacak.
Abi yiyor hadi.
Tamam patlattım. Geberdi. Sakin ol.
Abi hay ben böyle arabaların ta anasını var ya.
Şşş,
Girmiyor anasını satayım.
Allah Allah, bitti mi mermisi? Tactical Sight. Neyse bitti. Ee, şu arabayı da çekelim buradan. Durmasın.
Hah benim yer burası işte kardeş.
Lan şu sireni, siren sesini nasıl durduracağız?
<laughs>
Söylesene abi, kulağım çınladı.
Abi çok iyi o yalnız. Sallamasına tek tuşlara bas.
Şu araba da şurada dursun.
Tamamdır.
Abi var ya, ben öyle bir mermi buldum ki bu mermi Uzi'nin mermisi herhalde.
Tamam. Hadi. Kapıyorum videoyu.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Unutmayın. Bana bak. Çömel çömel. Çömel. X. X'e bas, X'e.
Ne?
X X.
Ne?
X tuşuna bas. Çömel böyle.
Oğlum. Ya ne ne tamam hadi he.
Bu çömelmek mi oluyor?
Oğlum ben ne yapıyorum, ben ne yapıyorum?
Yer, yere yat, yere yere. Heh. Hangi tuşa bastın?
Z.
Heh. Tamam. Dön şimdi. Dön. Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.